Abdülkadir Selvi, tünelin ucunda ışık göründü. Suriye yönetiminin ateşkesi on beş gün uzatmasında kilometre taşı Tom Barrack'la Mazlum Abdi'nin yirmi iki Ocak'ta Erbil'deki görüşmeleriydi. Mazlum Abdi, Tom Barrack'a Savunma Bakan Yardımcısı, Haseke Valisi ve kurucu Meclis'te yer almasını önerdikleri isimlerin listesini verdi. Tom Barrack hemen Şam yönetimiyle temasa geçti. Ahmet Şara diplomasiye şans tanımak için ateşkesi bir hafta uzatma kararı aldı. Bu süreçlerin tamamında Ankara devredeydi ama görünür değildi. Amerikalılar bir hafta içerisinde DAEŞ'lıların Irak'a taşınma işini tamamlayamayacaklarını bildirerek ateşkes sürecinin uzatılmasını talep ettiler. yedi bin DAEŞ'lıyı Irak'a taşıyorlar, günde beş yüz kişiyi taşısalar ortalama on beş güne ihtiyaçları var. Ahmet Şara uzatma talebini makul buldu, ateşkes yirmi dört Ocak'tan itibaren geçerli olmak üzere on beş gün uzatıldı. Stratejik sabır. bir. Suriye ve Türkiye S D G'nin entegrasyon sürecinde stratejik sabır stratejisini izliyor. iki. Şara yönetimi ve Türkiye, Amerika ile yakalanan ortak perspektifi korumaya özen gösteriyor. S D G on Mart mutabakatına uymadı, S D G ile Şam yönetimi arasındaki görüşmeler Eylül ayında kopmuştu. Amerika'nın talebi üzerine dört Ocak'ta masaya oturuldu. Mazlum Abdi'nin kabul edilemez tekliflerle gelmesi üzerine Ahmet Şara, sizin niyetiniz entegrasyon değil diyerek görüşmeleri bitirdi. üç. dört Ocak'taki toplantıda Tom Barrack, Mazlum Abdi'nin son söz sahibi olmadığını ve S D G'nin Kandil tarafından yönetildiğini görmüş oldu. Çünkü Türkiye ve Suriye yönetimi S D G'nin P K K tarafından yönetildiğini, Mazlum Abdi'nin Kandil'den talimat aldığını anlatıyordu ama bu kadar etkili olmuyordu. Tom Barrack dört Ocak'ta Şam'daki toplantıda Mazlum Abdi'ye, siz kendi kararlarınızı kendiniz veren biri değilsiniz, bu yüzden size Kandil'de bir karar garantisi veremem demişti. dört. Tom Barrack, Mazlum Abdi'ye tüm anlaşmalara ve ara buluculuklara bağlı olan Cumhurbaşkanı Şara'nın önünde beni utanç verici bir duruma düşürdükten sonra bu ahlaksız bir inkar. Sen on Mart Anlaşması'nın hiçbir maddesine bağlı kalmadın ve şimdi de on sekiz Ocak Anlaşması'nı inkar ediyorsun diye tepki göstermişti. beş. Tom Barrack'ın bu tespitleri Suriye yönetimi ve Türkiye açısından önemli kazanımlardı. Çünkü Suriye konusunda Trump'ı bilgilendiren en önemli kanal Tom Barrack. Bu yüzden Trump, Ahmet Şara ile görüşmesinde benim için önemli olan DAEŞ'la mücadele, S D G önemli değil mesajını vermişti. Trump, Kürtler DAEŞ'la mücadeleyi bizim için değil, kendileri için yaptı dedi. Buna ister tarihi itiraf deyin, ister tespit. Türkiye on beş yıldır bunu anlatmaya çalışıyordu. Amerikan yönetimi anlamıyordu. Nihayet bizi anlayan bir Trump ve Tom çıktı. Bunlar tarihi kazanımlar.
altı. S D G demek Amerika demekti, S D G demek CENTCOM demekti. Suriye yönetimi ve Türkiye S D G ile mücadelede Amerika'yı karşısına almadı, tam aksine yanına çekmeyi başardı. Böylece S D G'nin tasfiye süreci başladı. Şara'ya dikkat. yedi. Meslek hayatımda çok genel başkan, çok parti başkanı, çok ülke yöneticisi ama az sayıda lider gördüm. Bunu bir kenara yazın. Orta Doğu'da hem diplomasi masasını hem savaş meydanlarını ustaca kullanabilen bir lider doğuyor. Onun adı Ahmet Şara. sekiz. Uluslararası dengelere dikkat ediyor. Ülkesini Amerikan yaptırımlarından kurtardı. Öncelikle Türkiye ve Amerika ile ilişkilerini iyi tutuyor. Amerika ve Türkiye'nin taktığı kanatlarla uluslararası camiada yerini alıyor. Beyaz Saray'da ağırlanıp Birleşmiş Milletler kürsüsünden konuşuyor. Moskova'da Putin'le görüşüyor. Ahmet Şara'yı uluslararası vitrine taşımada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokunuşlarını görmek mümkün. Hem sahada hem masada. dokuz. S D G dört Ocak'ta Şam'daki masayı devirip Halep'te sivillere yönelik saldırılara başlayınca Ahmet Şara uluslararası meşruiyeti cebine koymuştu. Hemen operasyona başladı. S D G'yi on beş yılda yerleştiği sahadan on iki günde temizledi. on. Suriye ordusu Haseke kapısına dayanınca Amerika'nın talebi üzerine dört günlük ateşkes ilan etti. Amerika ile ilişkilerin enfekte olmasına izin vermedi. Amerika arabulucu oldu. S D G liste verdi. Yine Amerika'nın talebi üzerine ateşkesi on beş gün uzattı. on bir. Peki bundan sonra ne olur? S D G entegrasyonu kabul ederse Savunma Bakan Yardımcılığı, Haseke Valiliği ve kurucu meclis üyeliği için atamalar yapılacak. on iki. Yok eğer Kandil bir kez daha savaş derse o zaman Aynel Arap ve Kamışlı bölgesine yönelik askeri harekat başlatılacak. Kandil bu sürede takviyeler yaptı. Son nokta olduğu için kanlı bir süreç yaşanabilir. on üç. Sonuç S D G bitti çünkü uluslararası konjonktür aleyhlerine işliyor. Ya Suriye devletine entegre olacaklar, Aynel Arap ve Kamışlı bölgesinden çekilecekler ya da operasyon sonucunda tasfiye edilecekler. on dört. Bu gelişmeler terörsüz Türkiye sürecini nasıl etkiler? İyi yönetilmezse zarar verebilir ama iyi yönetildiği takdirde terörsüz Türkiye sürecinin önündeki Suriye engeli de kalktığı için süreç yeni bir ivme kazanabilir. on beş. Kandil'deki savaş baronları ne olacak? Murat Karayılan, Cemil Bayık ve Bese Hozat başta olmak üzere üst düzey kadro yirmi kişiden oluşuyor. Onlar ben ne olacağım derdine düşmüş durumdalar. O nedenle süreci sabote etmeye çalışıyorlar. Ya Irak içlerinde kalırlar ya da üçüncü bir ülkeye giderler. Ama sonuçta terörsüz Türkiye süreci hedefine ulaşır. Tünelin ucunda ışık göründü. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.
Abdülkadir Selvi, terörsüz Türkiye süreci yeniden ivme kazanacak. Suriye'de Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile Mazlum Abdi arasında varılan anlaşma Ankara'da memnuniyetle karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şara'yı arayarak tebrik etti. on sekiz Ocak anlaşması on Mart'a göre daha ileri maddeler içeriyor, tarihi bir dönüm noktası diyebiliriz. Mazlum Abdi ilk başta oynaması gereken rolü en sonunda oynadı. Kandil'in itirazlarına rağmen anlaşmayı imzaladı. O nedenle de kendisine bir jest olarak Haseke valiliği düşünülüyor. Mazlum Abdi'nin Haseke valisi olması Türkiye'yi rahatsız eder mi? Askeri bir görev olarak görülmüyor. Sivil bir ünvan olarak değerlendiriliyor. Anlaşmayı imzaladığı için ona yapılmış bir jest olarak düşünülüyor. S D G içinde diyaloğa açık olanlara yönelik bir mesaj olarak görülüyor. Mazlum Abdi kendisine teklif edilen görevi kabul etmezse Haseke valiliğine onun önerdiği bir isim atanabilir. Yeni bir lider doğuyor. Ahmet Şara'yı dudak bükerek izleyenlerin bir kez daha düşünmesi gerekiyor. Orta Doğu'da yeni bir lider doğuyor. Trump'ın ifadesiyle Şara güçlü bir lider. Savaş meydanlarından geliyor ama aynı zamanda barış yapmayı da biliyor. Erdoğan'ın stratejik sabrı. Bu noktaya gelinmesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sahada tam pres ama aynı zamanda diyalog yolunu açık tutan liderliği etkili oldu. Kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer kalmaz demişti. sekiz Aralık'ta Esed'in devrildiği Suriye devriminden sonra Amerika'nın isteği doğrultusunda S D G'nin entegrasyonu için müzakere yolu açık tutuldu. on Mart'ta bir anlaşma yapıldı ancak S D G bunu uygulamadı. Bu süre zarfında Cumhurbaşkanı Erdoğan stratejik sabırla hareket etti. Bu süreci Amerika ile ters düşmeden Trump'la birlikte yönetmeye özen gösterdi. Çünkü Amerika'ya rağmen bir şey yapılması zordu. Güç yoluyla barış. Stratejik sabır bir yere kadar sürdü. S D G'nin on Mart anlaşmasını uygulamayacağı ortaya çıkınca bu kez Trump'ın güç yoluyla barış doktrini devreye girdi. S D G Halep'te sivillere saldırınca bu kez güç kullanıldı. Bir saat içinde Şam'a ineriz diye tehditler savuran S D G kırk sekiz saat içinde Halep'ten sökülüp atıldı. Deir Hafir ve Meskene'de ise örgüt tam bir travma yaşadı. Mazlum Abdi Türkiye S D G'ye saldırırsa İsrail herhangi bir saldırıyı durdurmak için Şam'ı bombalayacağına dair bize söz verdi demişti. Ne oldu Mazlum Abdi? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı? Bu sürecin çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. bir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü liderliği, Amerika Başkanı Trump'ın kararlı duruşu ve Ahmet Şara'nın dirayetli liderliği bu sonucun alınmasını sağladı.
iki. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın sonuca odaklı bir süreç yönetimi sergilediler. Güç kullanılması gereken noktada gücü, diyalog gerektiği zaman da masayı devreye soktular. üç. MİT Başkanı İbrahim Kalın gösterişten uzak tutumuyla hemen hemen her yerdeydi ama hiçbir yerde değildi. MİT Başkanı Kalın sahadaki tüm gelişmeleri koordine edip Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlığı'yla tam bir koordinasyon sağladı. dört. Cumhurbaşkanı Erdoğan sahadaki ve masadaki gelişmeler hakkında düzenli olarak bilgilendirilip talimatları alındı. Erdoğan'ın talimatları çerçevesinde taraflarla koordinasyon sağlandı. beş. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack hem Beyaz Saray'ı doğru bilgilendirdi hem de Başkan Trump'ın kararlı tavrını sahaya yansıtmayı başardı. Tom Barrack bize lazım. altı. S D G on Mart Anlaşması'nı yerine getirmedi. Diyalog ve müzakere yoluyla entegrasyona karşı direndi. Ne oldu? Önce güç, sonra diyalog devreye girdi. Mazlum Abdi imzalamak zorunda kaldı. Bu anlaşmayı da uygulamazlarsa ne olur? Bir daha o zemini de o masayı da bulamayabilirler. yedi. Kandil sahada yenildi. S D G masada yalnız kaldığını gördü. Türkiye, Amerika ve Suriye devletinin kararlılığı karşısında geri adım atmak zorunda kaldılar. Mazlum Abdi sonunda uluslararası konjonktürün aleyhine olduğunu gördü. sekiz. En önemli kazanımlardan biri ise Suriye'deki anlaşma terörsüz Türkiye sürecine olumlu katkı sağlayacak, yeni bir ivme kazandıracak. dokuz. Bu sürecin bir kaybedeni de İsrail oldu. Mazlum Abdi iç savaş planlanıyor demişti. İç savaşı planlayan İsrail'di. Lazkiye ve Tartus'ta Nusayrileri, Süveyda'da Dürzileri, Suriye'nin kuzeyinde ise S D G'yi ayaklandırıp Suriye'yi tekrar iç savaş yıllarına döndürmeyi planlıyordu. Ama başaramadı. Böylece İsrail'in Davut Koridoru hevesi tarihe gömülmüş oldu. Trump, Netanyahu ile yedi Nisan'da Beyaz Saray'da yaptığı görüşmede Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde demişti. on. Bu anlaşmanın ipuçları yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'da yapılan Erdoğan-Trump görüşmesinde saklı. Trump, Erdoğan'la görüşmesi sırasında ekibine dönerek Türkiye aleyhinde bir şeyi bana getirmeyin, bana çözüm önerileriyle gelin demişti. Erdoğan-Trump görüşmesinden sonra CENTCOM Başkanı Cooper, Mazlum Abdi'yi biz ilelebet burada olmayacağız, Şam'la anlaş diye uyarmıştı.
on bir. Bu süreçte Kandil kaybetti ama Suriyeli Kürtler kazandı. Ahmet Şara'nın on yedi Ocak tarihli kararnamesiyle Kürtler eşit yurttaşlık temelinde tüm haklara sahip oldular. Demek ki Türkiye ve Suriye yönetimi Kürtlere karşı değilmiş. P K K, Y P G terör örgütüne karşıymış. on iki. En büyük zafer savaşsız elde edilen zaferdir derler. Tek bir Mehmetçiğin burnu kanamadan P K K, Y P G, S D G kontrol ettiği topraklardan çekiliyor. Erdoğan'ın hamlesi Gordiyon düğümünü çözen İskender'in kılıcı gibi oldu. Hem S D G tasfiye ediliyor hem de terörsüz Türkiye süreci yeniden ivme kazanıyor. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.